Good done. Good done. İyi misin? Bugün tüm sınırlarını aştın sen. Küstahlığın yüzünden cezalandırılacaksın. Akşamki törene kadar Alişa odasında kilitli kalacak. Biri onu dışarı çıkarırsa ya da herhangi bir şekilde onunla temas kurmaya çalışırsa o kişi gazabımla yüzleşecek. Duygudan tek bir kelime etmeyeceksin. Ama... Bu senin sevgin yüzünden oldu. Tek bir kelime daha etme. Ve lütfen sessiz ol. Sakın konuşma. Akşat, çocuklar hata yapar. Onu affet. Onu sakın kitleme. Anne, bunu benim halletmeme müsaade et. Bırak beni şef. Bana bağırmaya ne hakkın İstediğimi var? İstediğimi yapmaya hakkım var. Kimse bana bir şey söyleyemez. Ben senin babanım. Elimi bırak dedim. Bunu yapamazsın. Bunu yapabilirim. Bugün kimse sana bir ders vermemi engelleyemez. Anladın mı? Yürü. Akşat anlamaya çalış. Onunla ilişkini daha fazla zorlayamazsın. İlişkimizin bitmemesi için bunu yapmak zorundayım. Ve sen... Sen benimle gelmek zorundasın. Hadi. Hadi. Şef kapıyı aç Akşamki tören bitene kadar Bu odada kilitli kalacaksın İçeride oturacak ve Bugün yaptığın büyük hatayı düşüneceksin Akşat Onu hapse attıktan sonra kendini kötü hissedeceğini biliyorsun sen de. Neden bunu yapıyorsun o zaman İzin Bundan ver Hayır hiç de değil Benden başka kimse kapıyı açmayacak eğer biri beni iyi dinleyin. Eğer biri Alişa'yı odadan çıkarmaya çalışırsa derhal bundan benim haberim olacak. Alişa'nın akşamki tören bitene kadar dışarı çıkmamasını sağlayacaksınız. Beni anlıyor musunuz? Anlaşıldı mı? Akşat beni dinle. Akşat! Akşat! Benim evimde neler oluyor böyle? İnsanlar tartışıyor ve birbirlerini rahatsız ediyorlar. Kutan canım. Ne oldu? Neden hazır değilsin? Akşat Alişe'yi odaya kilitledi anneciğim. Ben Alişa'ya ona aldığım kıyafetleri veremem ne yazık ki. Ve giyinip süslenmek istemiyorum. Alişa tüm ailemize haksızlık etti. Özellikle de sana. Buna rağmen onu çok seviyor ve önemsiyorsun. Alişa'ya olan duyguların bir annenin çocuğuna olan duyguları kadar saf. Bir kez daha kanıtladın ki bir çocuk ne yaparsa yapsın annesi onu affeder. Peki sen neden hala hazır değilsin? Alişe'yi azarlarsan kendini suçlu hissedeceğini bilmiyor muydun? O zaman neden onu azarladın? Divali töreni zamanı hem de. Alişeyi odadan çıkar şimdi. Git ve onu buraya getir. Hadi. Alişeyi getireceğim. Alişeye divaride giymesi için yeni kıyafetler aldın öyle değil mi? Kıyafetleri ver. Kıyafetleri verecek misin? Evet onu azarladım. Bu yüzden de onu yatıştırmak zorundayım. Ver hadi. Bekle. İşte. Kutu iyi görünüyor. Dinle Akşat. Alişan'ın yanına gitmeden önce güzelce süslen tamam mı? Ha? Akşat yumuşak kalplidir anneciğim. Katı biri gibi görünebilir ama o yufka yürekli bir adam bunu biliyorsun. Gördün değil mi? Kolayca sinirlenir ama öfkesi kolayca yatışır hemen. O babası. Alişa'yı azarlayabilir ama ona uzun süre kızgın kalamaz. Hadi Kutla, sen de git ve hazırlan. Tamam mı? Hadi. Evet. Gidebilirsiniz. Divari töreni zamanı. Süslenmediniz. Gidin ve hazırlanın. Ben Alişe'yi getireceğim. Teşekkür ederim. Alişe her şey yerli yerine oturdu anne. Evet. Tören için hazırlık yapalım. Hadi gel. Alişe birazdan burada olur. Guttancığım önce bibloları yerleştir, tamam mı? Gidelim. Banyo da mı acaba? Alişa. Alişa içeride misin? Alişa içeri geliyorum. Alişa nereye gitti? Akşat. Gutan. Bunlar Anne bunlar çikolata. Bu Ne oldu? Bunlar eriyor çikolatadan. Çikolatadan yapılmış. Akşat, bunlar bizim biblolarımız değil. Onlar altındandı. Birisi onları çalmış olmalı. Babaanne, onları onları kim çalabilir ki? Burada sadece aile üyeleri var. Dışarıdan gelen kimse yok. Biblolar nerede olabilir? Alişa odasında değil. Alişa? Alişa onları çaldı mı yani? Akıllı sanma Guddan. Bu sefer bir hata yaptın. Bunları uzun zaman önce değiştirmiştim. Evet Guddan. Bunlar olmadan Diwali törenini nasıl yapıyorsun görelim bakalım. Bunlar olmadan Diwali'yi asla kutlayamazsın. Bunları satarak çok para kazanacağım. Harika zaman geçireceğim. Alişa'ya mutlu divaliler. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.